Şu an Fahrettin Bey'le beraberiz. Kendisi İzmir'de yaşıyor. Sosyal medyadan ve internetten bizi takip ediyormuş. Kendisiyle şu anda tanışma fırsatımız oldu. Merhabalar. Şimdi bize kendinizi şöyle basit ve öz olarak tanıtır mısınız?
Merhaba. Ben Fahrettin Yüksel.
Evet.
Çetmiköy doğumluyum.
Evet.
Okulumu da şeyde okudum, Gümüşhacıköy'de. Ortaokulu.
Gümüşhacıköy Ortaokulu'ndan.
Evet. Oradan okudum. Orayı bıraktım. Tekele girdim. Tekeli de tayinimi şey istedim.
Özelleşince mi oldu yoksa?
Özelleşmeden evvel gittim ben.
Ha, evvel gitti. Çok güzel.
Evet, evvel gittim ben İzmir'e. İzmir'de de işte bitti. Oradan da bizi şeye gönderdiler. Üniversiteye. Üniversitede görev yaptık.
Evet.
Ondan sonra da emekli oldum.
Emeklisin, emekli çalışansın.
Evet, şimdi çalışıyorum. Devam ediyorum emekli.
Çok güzelsin. Yani yazları devamlı gelir misin koya?
Yazları evet, her yaz gelip tatilime.
Memleketine ve memleketin sana irtibatı kopamıyor diyorsun. Bizim özümüz bu ya.
Kopartma. Özümüz bu, sözümüz bu.
<laughs>
Değişmez. Değişmez.
Memleketimiz hiçbir zaman değişmez yani.
Memleketi seviyoruz.
Seviyoruz biz.
Evet.
Memleketi, evet.
Amasyalılar her zaman beraber.
Evet. Peki son bir şey söyleyecek misiniz oraya?
Vallahi memleketimizin için canımızı feda ederiz.
Evet. Her şey memleket için.
Canca beraber canca. Tabii canım.
Gerisi teferruat diyorsun.
Tabii evet.
Evet.
Ha, biz memleketi seviyoruz.
Evet. O zaman bir el sallayalım.
Biz toplumu da seviyoruz, insanları da.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bize bu